Tabii ki de tanıyorum.
Biz 23 Nisanlarda kuş gibi uçuyorduk.
Dans edeceğiz.
Dans edeceğimi anlatırım.
O gece akşam hiç uyumazdım.
Okulun etraflarına Atatürk'ü heykelini süslerdik.
Merhaba. 23 Nisan ama açılışı ben değil, Yağız Efe yapacak. Al bakalım Yağız Efe.
Merhaba, benim adım Yağız Efe. Gelin 23 Nisan'ı KÖPRÜDE konuşalım.
Biliyorsunuz bizim ulusal bayramlarımız var. 23 Nisan gel. Sizin şöyle çocukluğunuza insek. Siz ne yapıyordunuz o 23 Nisan'larda?
Biz 23 Nisanlarda kuş gibi uçuyorduk. 23 Nisan geldi veyahut da 29 Ekim geldi, 30 Ağustos geldi dedi mi bizde ayrı ayrı bir heyecan olurdu. Elbisemiz, yiyeceğimiz, içeceğimiz, kılık kıyafetimiz değişirdi. Yaşantımıza bir ahenk gelirdi, zevk gelirdi.
Neler yapar bayramda?
Mesela biz etkinlikler yapardık. Burası esas adaydı. Adaydı, çayırlıktı yani, meraydı. Orada etkinlikler yapardık. At koşusu, şeyler, mahalleler arası güreşler, koşu, ne bileyim ben. Enek oynamak bile bir zevkti o zamanlar.
Bir coşku.
Yani ne demek coşku?
Bir hazırlık yapıyor musunuz okulda?
Yapıyoruz.
Ne yapacaksınız mesela?
Gösteri.
Sen ne gösterisi yapacaksın? Ne olacaksın orada?
Dans edeceğiz.
Dans edecek. Ne dansı peki? Hatırlamıyorsun. Size bir soru sorayım. Torunlarınız yanınızda. Sizin zamanınızdaki 23 Nisanlar nasıldı? Şimdi
23 Nisanlar çok kalabalık olurdu kızım. Milli bayramlarımız kalabalık geçerdi. 23 Nisan olsun, 19 Mayıs olsun, Cumhuriyet bayramları olsun.
size bir hediyemiz olacak. Böyle vereyim. Giyersiniz bayramda istediğiniz zaman.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bayramınız kutlu olsun. İyi günler. Teşekkürler.
Ya hatırlayabilir miyiz bilmiyorum ki yani. Coşkuluydu onu sorarsan. Ben şöyle söyleyeyim, 23 Nisan dediğin zaman benim aklıma ilk gelen Atatürk oluyor. Çanakkale Savaşları geliyor. Böyle milli duygularımız geliyor yani. Çünkü o zaman da savaşlar falan olmuş. Allah razı olsunlar yani, bizim için şehit olmuşlar.
Vallahi ben Hamzalı Gölcüğez köyünde bu 23 Nisanları kutlardık. O okuldan bütün istasyonun meydanda beklerdik. İstanbul'da bir toplan köyün büyükleri gelirlerdi. Çarşamba'dan kaymakam, muhtarlar falan gelirdi. Güzel bir kutlama olurdu. Bütün 23 Nisan bütün dünya çocuklarına armağan olsun.
Biz 23 Nisanları yarış, bayrak yarışı, yumurta yarışı, çuval yarışı kutluyorduk.
Birinci oldunuz oldu mu hiç?
Oğlum yumurta yarışında birinci olmuştu.
23 Nisan onu biliyor musun?
Biliyorum abla.
23 Nisan'da neler yapılıyor onları biliyor musun?
Biliyorum.
Mesela neler yapılıyor? İstiklal Marşı'nı şiir ya da.
Biliyorum abla.
Bize okumak ister misin biraz?
Okumak
Sana bir ufak bir hediyemiz var. 23 Nisan hediyesi. Verelim mi? Vermemizi ister misin? Bunu sana armağan ediyoruz. 23 Nisan hediyesi. Giyebilirsin. Güle güle kullan. Bayramı kutlu olsun.
Yani 23 Nisan tabii ki insanı çocukluğuna götürür. Şenliklere, etkinliklere götürür. Bunda coşku aynı, hiç değişen bir şey yok. Etkinlikler işte, gösteriler olur, pikniklere giderdik.
O gece akşam hiç uyumazdım. Bayram olacak diye o gece hiç uyumazdım. Kıyafetlerimi şeyimi hep böyle koyardım kenara. Sabaha kadar kaç sefer acaba gerçek mi rüya mı diye bakardım.
Bizim bunu hatırlama şansımız yok desem sana da inanır mısın?
İnanırım.
Ha, çünkü biz köyde gördük, okuduğumuz için.
Ama illaki o coşkuyu içinizde hissetmişsiniz.
Çok, çok eski bizim için.
Nisan bayramında yani gezerdik. Çocuklara seyrederdik, şiir söylerler. Çocukluğumuzda defne yaprağı getirdik, süslerdik okulun çiçekler. Okulun etraflarına Atatürk'ü heykelini süslerdik.
23 Nisan dedi mi çocukluğumuza gideriz. Çok merak ederiz. Hani oralara oturaklara oturup da izlemesini coşkuyla izleriz yani. Bizim için bir yeniden doğmuş bir hayattır.
Peki 23 Nisan bayramını duydum.
Duydum.
Çocuk bayramı. Duymuş, duydun mu?
Evet.
<laughs> Peki 23 Nisan nasıl kutlandığını, neler yapıldığını biliyor musun?
Daha bilmiyorum ama annem öğretiyor.
Ne öğretiyor annen sana?
Duygularını.
Duyguları. Bayramları coşkuyla hissediyorsun.
Bayrakla oyun oynuyoruz.
Peki şiir biliyor musun? İstiklal Marşı'nı biliyor musun? Atatürk'ü tanıyor musun?
Tabii ki de tanıyorum.
Çocuk bayramı olduğu için. Bu sana bir hediyemiz.
Bahçesinde oynarız.
Okulun bahçesinde.
Daha
Arkadaşların ya da ablaların vardır. Onların kutlamalarına gidersen orada giyebilirsin.
Benim ablam var da adını biliyor musun? Ömer Buğulamsu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.